Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz Kemeraltı 920 Sokak Anafartalar Caddesi bomboş. Köfteci Murat günde en az 50 tane müşterisi olurdu. 3 masa dolu sadece. Eleman fazlalığından müşteri görünmüyor artık. Caddede bile geçen sayısı, insan sayısı 2 veya 1. Çorbacı meşhur ustabaşı toplasam bomboş. Bir kişi kişi var. Hem de iki şubeleri var yan yana. Hatta üç şubeleri var yan yana. Doluluğu bomboş. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi canlı yayın yapıyorum şu an. Kemeraltı bitik. Allah yardımcımız olsun. Esnafın hali perişan. Kemeraltı bitik. Buradan Çulluoğlu Pasajı, Çulluoğlu Pasajı Konak görünüyor. Ablamız Arzu abla maalesef oturuyor gün boyu.
Hoş geldiniz.
Kapatan yerler, açmayan yerler var bugün. Sokak bomboş.
Ya insanlar.